Şimdi birinci testimizdeki sorulara bakmaya devam edelim. 7. ve 8. soruyu taban aritmetiğinden sormuş. Çok çok soru gelmiyor son yıllarda özellikle. Bunlarla ilgili o yüzden yapamazsanız ya da yazılıya hazırlanıyorsanız sınava değil de isterseniz yorumdan yazarsınız. Bunların çözüm videosunu atarız. Ama asıl benim bakmak istediğim soru şöyle bir 9'a bakalım. 9 ile ilgili bakın şunu söyleyeyim, çözmeyelim ama şimdi bunun çarpanları ne olacak? Asal sayı 47'ye 1. Sayıların pozitif olduğunu söylemiş. Biri yani küçülten değer C'den dolayı, eksiden dolayı şurası olur. Şuraya 1 diyeceğiz. Şuraya da 47. Eşittir 47 çarpan olarak 4A artı 2B artı C 47'ye eşit. 2A artı 4B eksi C de 1'e eşit diyeceğiz. Taraf tarafa toplarsak bunları alt alta C'lerden zaten kurtuluruz. A artı B'nin de katsayısı bakın 6A artı 6B oluyor. Topladık 47 artı 1 48. 6 kere 8 mi 48 oluyor? Yanlış çarpmadıysam bakın Ceyhan oluyor. Bunu böyle direkt sözle çözmüş olalım ama şu sorular iyi gibi duruyor ki özellikle mesela 10. soruyu hatırlatmak için çözelim. Tam bölenlerinin sayısı. Birinci soru gibi 2021'de de 2022'de de benzer soru geldi. Buna benzer. Bunları bir çözelim. Geldik 10. soruya. Biz 10. soruyu niye seçmiştik? Şuraya çözelim. Yerimiz yok fazla. Tam bölenlerinin sayısının 96 olduğunu söylemiş. Bu tam bölenlerinin sayısı ne demekti onu hatırlayalım. Şimdi pozitif bölenlerinin sayısı kavramı vardı. Onu nasıl hesaplıyorduk? Diyelim ki asal çarpanları 2 üzeri n, 3 üzeri b gibi bir şey olsun. 2 üzeri a, 3 üzeri b. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra kuvvetleri 1 artırıp a artı 1 çarpı b artı 1 deyip buluyorduk, hesaplıyorduk pozitif bölenlerinin sayısını. Ama şunu unutmayalım. Şimdi sayı doğrusu 0 noktasındayız. Bu kadar pozitif bölen varsa bir o kadar da negatif bölen vardır. O yüzden de tam bölenlerinin sayısını ne yapacağız? Her zaman 2 ile çarpmayı unutmayacağız. Şimdi soruya dönelim. A doğal sayısı, şuradan bakalım. Şimdi A'nın bir doğal sayı olduğunu söylemiş. Onun da 18 çarpı 12 üzeri n olduğunu söylemiş. Hemen asal çarpanlarını ayrı ayrı yazalım. 18'i 2 çarpı 3'ün karesi. 12'yi de tabii ki üzerindeki n'i unutmadan ne diyeceğiz? 4 kere 3, 2'nin karesi. Ama bir de n var, çarpı 3 ama n'i unutmuyoruz dediğim gibi. Şimdi tabanları bir toparlayalım. Kuvvetler, tabanlar aynıysa üstler toplanır. 2 üzeri 2n artı 1 mi oldu? 2n artı 1 çarpı 3 üzeri de n artı 2. Bakın 3 üzeri de n artı 2. Şimdi kağıdı biraz daha yukarıya alayım. O zaman ne yapıyorduk? Az önce anlattığım gibi şuradaki hatırlatmada kuvvetlerin Asal çarpanların üstlerini 1 artırıyoruz. Yani 2n artı 2 çarpı, hatta onu da bakın direkt 2n artı 1, 2 parantezine aldım. Şunu da kuvveti 1 artırdık. Ne yaptık? N artı 3. Bu da neye eşitmiş? Diyor ki tam bölenlerinin sayısı 96'dır. Şimdi ben burada pozitif bölenleri yazdım. Neyi unutmuyorduk? Şu 2, bakın şu 2n artı 2 paranteze almamdan geldi. Tam bölenleri dediği için de negatifler ve pozitiflerden çarpı 2 unutmuyoruz. Bunun 96'ya eşit olduğunu söylemiş. Burada ne var? 4 var. 2'ye böldüm zaten 48. Bir kere daha 2'ye böldüm. Ne oldu yani? 24. N artı 1 çarpı n artı 3 24'müş. Tabii ki şunu da açmaya çalışmayacağız. 3 kere 8 desek pek sağlayacak gibi değil. 4 kere 6 dediğimde bakın n'e 3 veriyorum. 4 kere 6. Demek ki n neymiş? 3'müş. Zaten soruda da n'i soruyordu. Cevabımız Bolu olmuş oldu. Gelelim bu sayfada 11'e. Onu da yine şöyle kağıttan faydalanarak çözelim. Bakın bunun dediğim gibi benzerini geçen sene de bu sene de sordu. Biraz daha tabii ki bu biraz daha ilk test olduğu için hafif olabilir ama mantık aynı. Aynı bu şekilde deneme sorusu sordu sayılarda. ÖSYM'den bahsediyorum. 11. Şimdi AB, BA iki basamaklı sayılardır. Tamam. AB eksi BA farkı 4C iki basamaklı sayısına eşittir diyor bakın. AB eksi BA'yı direkt açarak bakın devam edelim. Bu nedir? 10A artı B. 10A artı B. Diğeri de nedir? 10B. Ama tabii ki eksi unutmayacağız. Eksi A. Yani aslında işin özü şurası ne oldu? İşlemleri yaptığımızda 9A eksi B oldu. Bu da 4C iki basamaklı sayısına eşitmiş. Yani burada hemen bulmamız gereken şey nedir? Bize sorduğuna da bir bakalım, tabii ki sorulandan da yola çıkalım. Bakın sorularında ortak çarpan parantezini alacağım. C parantezini alırsak C çarpı A eksi B'yi aslında bize soruyormuş. Şimdi tekrar şuradan devam edelim. 9 ile A eksi B'yi çarpıyormuşum. O da bana 4C gibi bir sayı veriyormuş. Aslında şunun hemen 5 kere 9'dan bakın 45 olduğunu, dolayısıyla C'nin 5, A eksi B'nin de 5 olduğunu görebiliriz. Çünkü şurada söz konusu 9 olduğu için 9'a çarptığımda 45, bir tek 4'te başlayan çift basamaklı bir sayı var. C de rakam olacağına göre zaten iki basamaklı bir sayı çünkü 45. 5 kere 5 bize sorduğu bakın cevap 25, yani E şıkkıymış.